Bu Spor Toto eğitim videomuzda Spor Toto'da iptal edilen maç ne olur konusunu ele aldık. Ayrıca canlı kura çekilişimiz var. Bakalım kuradan çekileni doğru tahmin edebilecek misiniz? Örneğin Fenerbahçe-Galatasaray maçının deprem nedeniyle iptal edildiğini varsayalım. Hemen önce kura bilgimizi verelim. Burası önemli. Bir maç başlamadan veya başladıktan sonra özel durumlar nedeniyle iptal olabilir. Eğer iptal olan maç Spor Toto programı süresinde oynanmaz veya kaldığı yerden devam etmezse noter kurasına kalır. Peki noter çekilişi kurası nasıl olur? Uygulamalı olarak öğrenelim. Öncelikle her iki takımın son 5 resmi lig maçlarından aldıkları sonuçlara bakılır. Fenerbahçe'nin aldığı her galibiyet için torbaya 1 numaralı toplar, Galatasaray'ın kaybettiği her bir maç için torbaya 1 numaralı top eklenir. Galatasaray'ın kazandığı her maç için torbaya 2 numaralı toplar, Fenerbahçe'nin her kaybettiği maç için torbaya 2 numaralı top eklenir. Her iki takımın aldığı beraberlik kadar torbaya 0 numaralı toplar eklenir. Geldik en heyecanlı yere, canlı kuraya. Şimdi videoyu durdurun ve noterin, yani benim ne çekeceğimi doğru tahmin ediniz. Yorumlara 1, 0 ve 2 yazarak yarışmaya katılabilirsiniz. Tek kura çekeceğiz. Videoyu ileri almak yok. Kutumuzu görüyorsunuz. 10 top var. Kuradan 1 çekilirse ev sahibi, 2 çekilirse deplasman, 0 çekilirse maç berabere bitmiş sayılır. Kutumuzu kapattık. Topları karıştırdık ve bizim noter 0 çekti. Spor Toto oyuncularının en çok sorduğu sorulardan birisidir. Bu konuda ne yazık ki net bir bilgi verilmiyor. Genellikle haftanın son maç bitiminden sonra mesai saatleri içerisinde kura sonuçları açıklanır. Yani zamanı belli değildir. Ayrıca Spor Toto kurası için canlı yayında yapılmıyor. Eğer maç hafta içi iptal olduysa top sayılarına göre tercih yapabilirsiniz. Genellikle Spor Toto oyuncuları kura maçlarını kapatma yoluna giderler ya da en çok top sayılarının olduğunu seçerler. Bu arada kurada en az olan topların çekildiği haftaları da gördük. Özetle buna siz karar vermelisiniz. Sıra sizde. Parmakları görelim. Kura hakkındaki görüşlerinizi yazar mısınız? Parmakları kullanalım. Eğer bu Spor Toto eğitim videomuzda faydalı bir bilgi öğrendiyseniz gelecek yeni videolarımızdaki yararlı Spor Toto bilgileri için kanalımıza abone olmalısınız. Spor Toto'da az bilinen faydalı, yararlı bilgiler için bizleri takip etmelisiniz.